Selam. Instagram'da da söylediğim gibi bugün çok yoğun bir güne uyandım. İlk olarak Ahmet Han'ı okuldan aldım. Sonra oğluşumla birlikte Alper'in oyun grubuna doğru gittik. Oyun grubunda pek çekim yapamamışım anlaşılan. Akşam üzeri hemen okula geri döndük. Çünkü bu defa Ahmet Han'ın okul aile etkinliği vardı. Biz de bu etkinliği kaçırmayalım deyip hemen dahil olduk. Bu dağıtılan aile kitabının içerisinde birlikte geçirdiğimiz zamanları resmettik ve o anları hatırladık. Hemen ardından stand etkinliklerine geçecektik ki Alper beni sınamaya başladı. Gördüğünüz üzere hayatın bir de gerçekleri var. Tam da şu şekilde. Ahmet Han yarışma yaparken Alper'i susturmaya çalıştım. Bugün resmen hangisine yeteceğimi şaşırdım. Bir de böyle yıl sonuna özel harika bir resim sergisi hazırlamışlar. Çok beğendim hepsini. Yalnız maşallah Alper'e rağmen bütün etkinliklere katılıp ondan sonra eve döndük. Okulda da atıştırmalıklar vardı ama şöyle küçük hafif bir sofra hazırladık. Daha sonra bu huysuz arkadaşı bugün banyo yaptırıp öyle yatırayım dedim. Hemen arkasından Ahmet Han da yorulmuş olacak ki o da uyudu. Ve gündüzden asılmış çamaşırlar bir tarafta dururken ben de hızlıca çok merak ettiğim şu paketi uygulayacağım şimdi buraya. Şöyle paketi açınca gözüme çok küçük geldiler. Acaba bu kadar etkili olur mu diye düşündüm. Yine de aynaya monte etmeye başladım. Şimdi bu kapalı hali ama açık haline mest oldum resmen. Bakar mısınız? Toplamda üç ayrı rengi var. Gerçekten bu performans beni çok şaşırttı. Çok beğendim. E artık günün kapanış kahvesini de rahatlıkla içebilirim. Bugün erken uyumayı düşünüyorum. Çaktırmayın, şu an saat on iki.